Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Biz an itibariyle bu yayını yaparken şu anda Tebriz yoğun bir şekilde bombaların etkisi altında. İsrail tarafında son olarak biliyorsunuz ki Amerika B-2'lerin yaklaşık 37 saat uçmaları sonucunda çok önemli bir saldırıda bulundu. 3 tane nükleer tesisine İran'ın ve şu anda da Tebriz ciddi anlamda baskı altında. Hatta peş peşe belli kaynaklardan Tebriz'in hedef alınmasının ne kadar kötü olduğu konuşuluyor. İsrail ile İran arasındaki savaşa Amerika'nın katılıp katılmayacağı 2 haftadan daha uzun süre içerisinde karar vermesi bekleniyordu. Ama çok ciddi bir bombalamayla başladılar. Bu şimdi 3. Dünya Savaşı başladı mı demek için erken ama ilk darbe vuruldu. Şimdi bundan sonrasında 2-3 tane senaryo var. Bunların hepsini dilim döndüğünce sizlere bir de kolaylaştırılmış şekilde anlatmaya çalışacağım. Piyasaları da değerlendireceğiz. Şu anda pazar günü olduğu için çok fazla piyasada etki yokmuş gibi gözükse de aslında önümüzdeki hafta altında yoğun artışları göreceğiz. Bugün İran Parlamentosu Meclisi Hürmüz Boğazı'nın kapatılmasını onayladı. Şimdi dini liderlerin de onayı bekleniyor. Dini liderler onaylanırsa dünyanın genelinde Brent tipi petrolün %20'si etkilenecek. Brent tipi petrolde şu ana kadar %3,2'lik bir artış var. Bu arada bizde litre fiyatının 55 liralara dayandığını da unutmayalım. Bir sonraki kötü senaryoda 2022 yılındaki gibi kötü bir senaryoda Brent tipi petrol 130 dolara çıkmıştı. Şu anda 80 dolarlar seviyesinde. Bu da bizde o hani çok fazla insanların konuştuğu 2 euro nasılsa orası dediğimiz o 90 liralık litresi benzinin aldığımız günlerin yaklaşacağını gösteriyor. Ve bu gibi şeylerde oralara çıkıldığı zaman oralardan indirmek artık imkansız biliyorsunuz. Döviz, petrol, altın, gümüş gibi şeyler çıktıkları yerlerden inmiyorlar. Diğer taraftan şöyle bir durum var ki Amerikan tarafı, Amerika ve müttefikleri Biden döneminden bu yana, özellikle Demokratlar döneminden bu yana Irak gibi, Afganistan gibi böyle sonsuz savaşlara karşı inanılmaz tepkililer. O nedenle şimdi enflasyon düşürülmeye çalışılırken veya harcamalar kısmi olarak kısılmaya çalışılırken böyle bir savaşın ben çok uzun soluklu olacağını düşünmüyorum.
İran tarafından nükleer çalışmalarımızı durdurmayacağızdan sonra bir başka tepki de gelebilir. Bu arada bu B2 dediğimiz şeyler ortalama bir havuz büyüklüğündeler ve bir saat B2 sonuçta bir uçak. İçerisinde 37 saat boyunca uçmuş olan ve sonrasında bombalamaya başlamış bir sistemden bahsediyoruz. Bu uçakların bir saat uçak demek ne kadar doğru bilmiyorum ama bir saatlik uçuşu 250 bin dolara mal oluyor ve bunlardan onlarcası gitti. Şimdi burada baktığınız zaman 6 ay içerisinde 1 trilyon dolara yakın bir harcamadan bahsediyoruz. Eğer siz bir ülkede fazla harcamalar, anlamsız harcamalar veya savunma sanayi gibi yüksek meblağlı harcamaları çok fazla yaparsanız bu sizin ister istemez üretiminiz üzerinden enflasyonunuza yansıyabilir. Faiz indirmeye doğru gitmeye çalıştığınız günlerde de o zaman faizleri indiremezsiniz. Zaten hali hazırda bir resesyon, durgunluk ihtimali varken burada sıkıntı olur. Halkın genelinin cumhuriyetçilere geçmesinin nedeni Biden ve Demokratlar dönemindeki bu sonsuz savaşlar etkili. Diğer taraftan küresel olarak petrol arzı %20'sinin etkilenmesi söz konusu İsrail, İran ve Amerika üçlüsünde. Amerika çok uzun soluklu bu savaşta yer almayacaktır. Ama gözdağı vermek için, çünkü dünyadaki en kötü senaryo neydi? İran'la Amerika'nın savaşması, İsrail'in savaşması, üzerine boğazın kapatılması, petrol yollarının sıkıntıya girmesi ve artması. Bunların hepsi olurken altının çok yüksek artmasını beklemeyiz. Altın göreceli olarak güvenli liman isteğinden dolayı artacak ama buradaki asıl en önemli etkiyi petrol fiyatları alacak. O nedenle altın ve gümüşün yavaş kalması çok muhtemel. S&P 500, Nasdaq, Dow Jones tarafından büyük bir çıkış olabilir. Yarın pazartesiyle beraber bunu görmeye başlayacağız. Petrolde 100'ün üstü gelebilir. 150-200 dolarlık bile ekstrem tahminler var. Ben 150 doları beklemiyorum ama 120 dolar bandına çok yakın bir zamanda gelebileceğini düşünüyorum. Bu da bizim için 90 liraya denk gelebilecek litre fiyatına karşılaşabiliriz. Gram altın buradan artacaktır. Altının onsu artacağı için gram altında biz 4400'lü seviyeleri görebiliriz. Ama dediğim gibi asıl buradaki sıkıntı petrolün buradaki asıl etkiyi alacak olması. Kripto paralar zaten verecekleri tepkileri verdiler. Bitcoin 100 bin dolarlarını kırdı. Aşağıya doğru 93 bin 92 bin bandı bile gelebilir. Eğer ki çok fazla uzamaz ise. Ben çok fazla uzayacağını zannetmiyorum. Önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde bu çözülecek. Çünkü dediğim gibi sonsuz savaşlara Amerika o kadar da sıcak bakmıyor. Aynı zamanda petrol ihraç bir de Amerika'nın dikkatinin bölünmesi Rusya ve Çin'i etkileyecek. Rusya zaten bugün açıkladı. Ben dedi direkt olarak bir şey söylemiyorum. Amerika'ya karşı gelmeyeceğim ama İran'ı destekleyeceğim diye. Çin tarafı burada önemli. Petrol ithalatçısı olan Hindistan gibi, Çin gibi ülkelerin duruşları çok önemli. Tayvan konusu var. Çin'in aslında hoşuna gidiyor burada Amerika'nın dikkatini dağılması. O nedenle Tayvan'la ilgili bir tek orası kaldı. Tayvan'la ilgili bir konu dünyaya gelebilir. Dünyanın hani gündemine katılabilir. Piyasalarda yarından itibaren çok büyük çöküşler göreceğiz. O nedenle her zaman ve her zaman portföylerinizin %10'unun nakitte olması bu gibi kötü ekstrem durumlarda alım için iyidir. Bence çok iyi oldu. Artık en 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 kötü senaryoların hepsi gerçekleşiyor. Bunlar çok uzun soluklu. Devlet, ülkelerin özellikle bu kadar yavaşlamış ekonomilerde karşılayabilecekleri sıkıntılar değil. O nedenle zaten savaş başlı başına kötü ama ben çok fazla uzatılacağını düşünmüyorum. Gümüş, altın etkilendi, altın yukarıya gittiği için bir miktar daha artabilir ama burada ufak bir düzeltme yapacaktır. Yıl sonuna kadar ben 40 doları bekliyorum. Aynı zamanda bir de 9 Temmuz var karşımızda. 9 Temmuz'da son derece önemli. Bu arada neden bu kadar absürt giyinme odamda yapıyorum diye sorarsanız yanda buharla böyle şeyler falan var. Yer temizleyicileri var. Çünkü biricik benim yatağımda uyuyor. O nedenle ben de dünyanın en ekstrem abidik gubidik yerlerdeki yayınlarına bir yenisini daha eklemiş bulunuyorum. Yarın piyasayla ilgili S&P 500'de %4'leri %5'lere kadar düşüşler olabilir. Aynı zamanda Türkiye'de burada sıkıntıda. Çünkü ben Türkiye'ye bir saldırı olacağını düşünmüyorum ama İngiltere tarafının Orta Doğu'daki üsleri alarmda. Amerikan vatandaşlarına ve Amerika ile bağlantılı olan personele özellikle Güneydoğu'daki belli illerle ilgili sıkıntılı olduğunu ve çok böyle sakin ve olaylara karışılmaması gerektiğini, toplulukların çok çabuk bir şekilde şiddete dönebileceğine dair mailler geldi. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. Tebriz şu anda bombalama altında. Amerika'nın ikinci bir saldırı yapıp yapmayacağı muamma ama eğer ki olası bir uzunlukta 1 trilyon dolardan daha fazlasını bu savaşa harcamak zorunda kalacağı için burada bence parasal faktörler var. Trump'ın kongre, şimdi kongre aslında Trump'ın elini biraz yavaşlatmak için bir yasa tasarısı önerdiler. Bu yasa tasarısından baktığınız zaman bu yasa tasarısındaki kısıntı Trump'ın belli aksiyonların önüne geçmek. Çünkü Trump 1965'ten bu yana olmayan belli yetkilerini gerek mülteciler üzerinde gerek Amerika'nın savaş açmak istediği veya savaşa sürüklemek istediği ülkeler üzerinde kullanmaya başladı. Bu da aslında çok tehlikeli. Önümüzdeki dönemlerde diktatör diyebileceğimiz, baskıcı diyebileceğimiz, dediğim dedik diyebileceğimiz liderlerin daha öne çıktığını görmeye başlayacağız. Bugün Türkiye tarafında önemli haberlerden bir tanesi Fatih Altaylı'nın gözaltına alınması, ondan sonra tutuklanması. Bu da gene Dışarıdaki görsel olarak kötü olabilir. Ama genel olarak şu anda Orta Doğu'daki sıkıntılar. Ben bir de şöyle bir şey diyorum. Hani diyorlar bana çok fazla insanlar şunu soruyor. Türkiye'de sıra gelir mi? Bombalama, füzeler uçar mı diye. Şimdi B2'yi tepenizde gördüğünüzde gerçekten çok korkarsınız. Çünkü neredeyse bir olimpik havuz büyüklüğünde Batmobile gibi bir şeyden bahsediyoruz. Milyonlarca dolarlık bomba taşıyan, her uçuş saati 250 bin dolara mal olan, çok uzun süreler uçabilen, 37 saat uçup, yani aslında biz bunları tartışmadan 48 saat öncesinde düğmeye basıldı. Bütün Teksas tarafında bütün deneme uçuşları yapıldı ve bu uçaklar 37 saat boyunca uçtular ve bombalamaya başladılar. Bu aslında çok kapsamlı bir operasyondan bahsediyoruz. İran'da dedi ki benim gördüğüm bütün Amerikan personeller, Amerikalılar vesaireler bunlar benim için bir artık meşru hedeftir diye. O nedenle burada çok daha farklı bir konu var. 48 saat geriden geldiğimiz varsayılırsa biz çok daha farklı şeyler görmeye devam edeceğiz. Peki Türkiye'de böyle bir ihtimal var mı ya da Türkiye'ye sıra geliyor mu? Türkiye'de de savaş çanları çalacak mı derseniz savaş genci için de korkunç. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın akıllı bir şekilde daha sakin, sessiz, daha böyle çok fazla okları kendine çevirmeyecek bir üslupta yaklaşacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Türkiye'nin evet jeopolitik olarak çok önemli. Orta Doğu projesinde kesinlikle dışarıda kalamaz. Ama ne bir Ukrayna gibi yer altında kaynağı var, ne İran gibi bir nükleer yaptırımı var, ne İran gibi dünyanın en çabuk damutulan ve en değerli petrolü falan var. O nedenle Türkiye tarafında hani gerçekten sadece bir köprü görevi görme anlamında işin içerisine girebilir ki siyasi anlamda zaten Amerika'nın politikalarıyla Türkiye'nin politikaları birbirleriyle paraleller, birbirlerini seviyorlar. O nedenle Türkiye tarafında ben bu 3. Dünya Savaşı bazında etkili olacağını düşünmüyorum. Ama yine de riskler olarak, coğrafi konum olarak yarın bizim borsamızın da etki altında olabileceğini düşünüyorum. Yarın bizim borsamızı dışarıdaki kaynakları, özellikle bankacılık hisselerini alan insanları tedirgin edecek şeylerden bir tanesi Fatih Altaylı gibi bir gazetecinin bir söyleminden dolayı, banttan çekip söyleminden dolayı tutuklanması. Bunlar siyaset, adalet konusunda özellikle kaçak oynayan yabancı yatırımcının ekmeğine yağ sürüyor. Yani, aa böyle oldu gittim, böyle oldu gittim. Aslında bizim borsamız son derece kıymetli, değerli vesaire vesaire. O yüzden bu gibi siyasi konular, bu gibi siyasi gelişmeler, tutuklu gazeteciler, işte tutuklu belediye başkanı gibi şeyler bizim imajımızı son derece kötü etkiliyor ve bu da yatırımcının psikolojisini etkiliyor. Savaş dönemlerinde durgunluk, belirsizlik olduğu için insanlar genelde ilk bir hafta içerisinde durgun olurlar ama ondan sonrasında harekete geçerler. Şöyle de bir şey var. Şimdi yaza giriyoruz. Hani yazın çok güzel olacak, işte ne bileyim 2500 lira lahmacunları tartışacağız ama çok daha farklı şeyler var.
Gündemimizde. Türkiye'nin gerçekten gündeminde insan sürekli yaşlanıyor ve sürekli bir sıkıntı yaşıyor. O nedenle takipte kalın. Yarından itibaren zaten takipteyiz. Neler oluyor, neler bitiyor bakacağız. Altın, borsa büyük ihtimalle bu söylediğim paralellikte ilerleyecek. Panik olmaya gerek yok. Nakiti olan insanlar için toplamak için iyi fırsatlar. Ama körü körüne her şey iyi olacak, her şey düzelecek, Fed'in iyisi geldi, Fed artık güvercin falan diye güvenip de bir şey yapana bakın 4 gün içerisinde olay nereden nereye geldi. 104 bin, 105 bini kırmaya çalışan Bitcoin şu anda 98 bin seviyelerde durmaya çalışıyor. Altcoin'ler biraz daha izleyebilir. Ethereum tarafında 1800'leri bile görebilirsiniz. Yani kesinlikle bitti demiyorum düşüş. Benim 12.99'da, 13.99'da Doge emirlerimi onları da alarak. Çünkü bu işlerin hepsi geçecek. İkinci yarıda daha sonrasında zaten her şey artık düzelmeye başlayacak. Bence bu en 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 kötü senaryoların yaşanmasıyla beraber bundan sonrası daha kolay feraha çıkılacak. Çünkü bu tehditler böyle gizli saklı arkada kaldıklarında sürekli piyasada bir şeyler fiyatlanmaya çalışıyor. O da yaşansın, o da olsun, ne olursa olsun. Tabii ki de uzaktan konuşma, uzaktan davulun sesi hoş gelir ama sonuçta sadece 2 saat içerisinde Hürmüz Boğazı'nın kapatılacağı haberinin gelmesinden sonra ki resmi olarak kapatılmadı. Daha Hamenei'nin ne olacağı belli değil. 1 milyar dolarlık gibi bir pozisyon puf tasfiye oldu. Yarın büyük ihtimalle 1,5 trilyon dolarlar, 2 trilyon dolarla S&P 500'lerden falan da silinecek. Çünkü Amerika dediğim gibi bu böyle sonsuz Orta Doğu savaşlarından zaten çok fazla ağzı yanmış bir ülke. Bunların hepsini takip edeceğiz. Yayınlarımı takip ederek gündemden haberdar olacaksınız. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.